Fındık ailesi.
Yok yok Mukaddes. Sakın o çocuğu buraya getirme. Hem zaten biz evde değiliz. Biz dışarıdayız. Hurdacı, hurdacı. Duydun mu duydun mu evde değiliz biz.
Kız sizin ev telefonunun kablosu o kadar uzuyor mu dışarıya kadar?
Yok uzamıyor. Biz yanımızda taşıyoruz.
Ya ne olacak kız, bir saatliğine bakıver benim çocuğuma, ne olacak kız?
Bakamam. Biz e, pazara gideceğiz daha Ayşe'yle. Getirme getirme. Getirme ben. Hem zaten ben dediğim gibi biz pazara gideceğiz. Hatta şu an pazara geldik. Bağır pazarcı pazarcı de. Başka ses olması lazım de.
Pa- pazarcı, pa pazarcı. Ne, ne bu?
He, duydun mu? Pazardayız biz yani şu an evde değiliz biz. Evde olsak zaten gel diyeceğim de yani biz evde değiliz.
Kız yazıklar olsun ha, biz senin akraba değil miyiz? Sen benim kaynımın kız kardeşinin yakın uzak akrabası değil misin?
Akraba mı oluyor? He, yani bak biliyorsun aramızda o kadar bağ var. Yani evde olsak gel diyeceğim ama evde değiliz, pazardayız biz.
Asiye kimle konuşuyor, ne oluyor ya?
Mukaddes'in torunu buraya getirecekmiş.
E getirsin çocuk diye alt tarafı bakarız, iki saat oynarız, ne olacak ya?
Sen onu tanımıyorsun. Onun kim olduğunu bilmiyorsun Ayşe.
Üf, kaç yaşındamış bu çocuk? Gelsin bırak, bir şey olmaz Asiye. Gelsin gelsin bırak.
Gelmesin.
Gelsin gelsin.
Gelmesin.
Kız gelsin, ayıp olur kız. Ana senin uzaktan akrabanmış baksana.
İyi gelsin ama ben bakmayacağım, sen bakacaksın.
Aman çocuk diyeyim bu alt tarafı bakarız ya. Gelsin gelsin.
Alo!
Alo efendim.
Hemen şey gönderiyorum da onu da mı kız?
Tamam hadi gönder, geldik zaten şimdi eve. Hadi gönder. Hadi kapat hadi. Ay geldiler Ayşe. Geldiler bana.
Kim geldi Asiye, ne oldu, iyi misin? Ay kadına bir fenalık geldi, bir şey oldu. Kız beni bak. Bu oğlan çocuğu mu kız çocuğu mu, ne bu?
Oğlan çocuğu. Adı da ne biliyor musun?
Ha, oğlan. Ne?
Okutay.
Okutay diye isim mi olmuş canım?
Olmaz. İsim de olmaz, çocuk da olmasın öyle zaten.
Aa, işte o erkek öyle oyuncağı da yok ki evde, oyuncak hazırlayan bir şeyler hazırlayayım desem gelse de oynasa çocukcağız. Hı. Eh, dur ben birkaç parça oyuncak oyuncak bir şey getireyim şuraya.
Fenalaştım ay. Ay fenalaştım. Ay.
Adrese geldim burası. Aç kapıyı! Aç kapıyı!
Geldi. Oğlum, oğlum ne yapıyorsun?
Niye açmıyorsun kapıyı büyük teyze? Ben geldim.
Ay, hoş geldin. Keşke gelmeseydin.
Ne?
Ne değil efendim. Bir gol bir.
Tıkıdık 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 tıkıdık. Oğlum dur. Ben, ben, ben bir kovboyum. Büyük teyze.
Aman da aman, çocuk mu gel?
İtemem. Ayşe.
Bu çocuk mu?
Tıkıdık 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 tıkıdık. Yeah! Ha? Kızılderili!
Evladım çocuğum niye böyle şeyler yapıyorsun?
Ha!
İn.
Avladım seni. Ha!
İn in Asiye teyzenin tepesinden çocuğum, ne yapıyorsun, in?
Ay ben de, ay benim eserim bu benim.
O
Onu almak istiyorsan yüz milyon dolar milyon vereceksin.
Aham başıma gelen, sen bunları nereden öğrendin ya?
Ben sana demiştim, eve düşman soktun.
Ya, hadi şimdi de askercilik oynayalım. Puh!
Hadi in, in bakayım Asiye teyzenin şeyinden, başından, tepesinden in. Uslu çocuk ol bakayım sen, otur bak. Bak ben sana ne getirdim bak. Bak neler var içinde, bak ne getirdim.
Yeni oyuncak mı getirdin? Yeni silah mı getirdin?
Hey, yok silah değil bak.
Yeni kılıç mı getirdin? Kiya kiya kiya.
Hayır hayır kılıç getirmedim, abaküs abaküs getirdim bak al.
Giyotin, giyotin mi getirdin?
Hayır çocuğum, boya getirdim, boya yaparsın. Ne silahı ne, bak top, ne güzel top oynayalım. Bak araba rengarenk.
Hı? Bunlar mermi, bu da bomba, el bombası. Bomba patlayacak!
Araba Asiye. Bunlar da boya kalemi yani.
Doğru.
Ah bu çocuk biraz yaramaz mı ne?
Sen daha dur, o daha bize neler yapacak.
Ay el kadar çocuk yani ne yapabilir Asiye?
Öyle deme.
Bomba patlamadı çünkü pimini düzgün çekmedim.
Hayır yorulur yorulur oturur herhalde bir yerde yani bu çocuk da.
O yorulmaz.
Ay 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 evladım ne yapıyorsun, bırak beni.
Ay. Şimdi kızıl dericilik oynayacağım. Sen kızılsın, sen de deri.
Ay başıma gelen, bırak evladım çocuğum bırak, ben yaşlı başlı insanım.
Ayşe.
Asiye kurtar kız. Ay anam çocuğum evladım. Ha? Ha? Asiye. Asiye biz bu hale nasıl geldik?
Ya Ayşe.
Ay.
Şimdi sizi pişireceğim kızıl derililer.
Ayşe.
Asiye!
Yemek yapacak bize.
Senden tarhana çorbası yapacağım. Senden de kelle paça diyeceğim ama senden hiçbir cacık olmaz.
Olmaz. Olmaz olmaz.
Hayır hayır, senden kokoreç yapacağım, kokoreç. Ben kokoreç çok severim.
O kadar.
Bang bang bang. Dışı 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 dışı.
O kadar yavrum, hadi çöz bizi bak, biz yaşlı başlı insanlarız. Bak ben sana boya getirdim, hadi oraya oyuncaklar getirdim. Onlarla oyna, hadi çöz bizi yavrum.
Aa, boya resim yapacağım.
Evet evet resim yap tabii çocuklar resim.
Şimdi sana savaş resmi yapacağım.
Bana değil çocuğum, kağıda yapacaksın. Beni değil kağıda yapacaksın resmi, çöz Asiye.
Ya Ayşe bir dur.
Asiye niye?
Ah boynum.
Ah kafam.
Ay.
Ah, geldi geldi geldi. Ne yapacağım?
Şimdi kaşlarına dağlar çizeceğim.
Hayır hayır, kaşlarıma bir şey çizme.
Orada düşmanlar olacak.
Aa!
Burada düşmanlar varmış.
Hayır hayır hayır, düşman olur mu çocuğum, sen niye böyle şeyler yapıyorsun evladım, hiç olur mu öyle şey?
Sonra burada silah varmış. Burada böyle.
Hayır çiçek çiz, çiçek çiz, bırak olmaz.
Böyle bang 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 bang.
Asiye.
Bang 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 bang. Sonra orada ağaç varmış. Ağacın arkasına düşman gizlenmiş. Burada ağaç varmış böyle.
Niye sen normal çocuk gibi kağıda çizmiyorsun ağaçlar, çiçekler, araba çizmiyorsun kağıda, niye benim yüzümü çiziyorsun?
Ağaç varmış. Bak burada ağaç varmış. Düşman arkasına.
Ah Asiye ah desene bu çocuk gelmesin desene.
Ah Asiye mi? Ne? Pardon duyamadım. Kaç kere dedim sana o çocuğu eve almayalım. Demedim mi?
Asiye ben anlamam. O mukaddes midir, kukaddes midir? Ne karın ağrısıysa onunla bütün ilişkin kesiyorsun. Senin öyle bir akraban yok.
Sorun mukaddes de değil ki.
Evladım yapma.
Bu çocukta.
Nerelerden olmuş bu?
Şimdi, şimdi buraya bir tane giyotin çizeceğim böyle.
Evladım yapma çocuğum. Yok ne be?
Şimdi burada böyle giyotin çizdim.
Ya bırak çocuğum.
Böyle.
Çözdüm.
Biliyor musun?
Ayşe, Ayşe. Çözdüm. Tamam mı bunu şimdi? Ben önce kendimi kurtarayım. Sonra seni de kurtaracağım, tamam mı? Sakın sesini çıkarma.
Tamam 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 Asiye.
Sakın.
Çocuğum evladım.
Biliyor musun benim babaannem kıyafetsiz paintball oynuyor.
Başıma gelen.
Anneannem de benim. Bungee jumping. Aa, düşman kaçtı.
Asiye.
Düşman kaçtı.
Anam bu ne? Bir çocuk hiç mi yorulmak bilmez ya? Hiç mi yorulmaz bu? Kaç! Asiye kaç, geliyor peşinden. Anam! Ah!